Hepinize merhaba dostlar, ben Eğitmen. Bugün sizlerle birlikte ilk dersimiz olan Photoshop'u tanıyorum'u konuşacağız. Bugün Photoshop'ta ne gibi düzenlemeler, ne işe yarar Photoshop ve Photoshop'taki araçları biraz tanıyacağız arkadaşlar. Açtık ve bölümlerimizi inceleyeceğiz yavaş yavaş. Dosya bölümü, düzenle, görüntü, katman, metin, seç, filtre gibi bölümlerimiz var. Bunlar bizim daha kolay ve iş, daha basit işlem yapmamızı sağlayacak dostlar. Sol tarafta görmüş olduğunuz şu panel ise bizim Photoshop'tayken daha basit işlemler yapmamızı sağlayacak. Nasıl? Mesela fotoğrafımızda bir, e, bir yeri seçmek istiyoruz. Seçme butonumuza tıklıyoruz ve seçiyoruz. Mesela diyelim biz ilerleyen bölümlerde buraları daha net ve daha keskin inceleyeceğiz dostlar. Ama şu an genel itibariyle Photoshop tanıyoruz. Bu tarafa geçelim. Sağ tarafta renk skalamızı ve geçmiş metinle alakalı bölümlerimizi, Photoshop'la ayarlarımızı yapabileceğimiz bölümü, en önemlisi layer bölümümüzü görüyoruz dostlar. Görmüş olduğunuz üzere Photoshop daha ayrıntılı inceleyeceğiz ama gör, e, giriş seviyesinde böyle görünüyor. Giriş seviyesinden sizi en üst seviyeye çıkartacağız dostlar. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Bugünkü dersimizde ne anlatmaya çalıştık size dostlar? Geleceğin YouTuber'ı, influencer'ı, blogger'ı, Instagram'ı, artık ne olmak istiyorsanız Photoshop sayesinde olacaksınız. Sadece bizi takipte kalın. Görüşürüz.